E, resmin şiiri resim sanatımızda e, işte kırk yılı aşan, belki elli yıla yaklaşan bir süreçte e, on yıldır henüz e, yeni bir sergi yapma, yapmış olmasak da, tuvale oturmuş olmasak da e, böyle bir albümümüzün, e, kataloğumuzun bulunduğu ifade edebiliriz. E, yani güzel resimlerimizin içinde yer aldığı çalışmalardan bir tanesidir. Hayatımız boyunca çizip durduğumuz, yapıp durduğumuz, e, sözcüklerle anlatamadığımız hayata dair sözlerimizi e, resimle, fırçayla e, yaptığımız resimlerden oluşuyor. E, bunu biz e, hangi yıl katalog olarak hazırlamıştık? Bakın, yani hatırlamıyorum. Herhalde iki bin on bir on ikili yıllar olması lazım. E, tam hatırlamasam da öyleydi. Şöyle bir giriş yazısı yazmışız. Ee, burada bir resmin altını çizerek sözü oraya getirelim. Ee, benim özellikle resim çalışmalarıma başladığım, bilinçli olarak başlamaya başladığım, e, sanıyorum e, bin dokuz yüz doksan yedili yıllarda e, Adana Fen Lisesi'nde e, rahmetle yad ediyorum Ahmet Akat'a. Yine kıymetli dostum Mehmet Çekenoğlu, selam olsun. Ee, Ahmet Akata'nın bu resmi gördüğünde Şah, Şah diye adını kendisinin koydu. Ee, e, geldi bir gün e, çalışma odamda bu resmi gördüğünde Recep'ciğim bu resmi kim yaptı diye yüksek bir tonda söylemişti. Ben de açıkçası cevap vermekte ürkmüştüm. Yani e, sanıyorum olumsuz şeyler söyleyecek diye düşünmüştüm. Hemen hemen her gün gelip neler yaptı Recep diye bir kahve, bir çay beraber içip uzun uzun sohbetler ederdik. Kitaba ve sanata dair. Ee, bu resimle ilgili şöyle söylemişti. Recep'ciğim, evlat dedi, e, bu resim senin, e, bir ressam ömrü boyunca resim yapar ve en son şah eserim demiş olduğu bir eserle noktalamak ister. Sen yolun başında şah eserini yapmışsın. Bu resmi asla e, satma, elinden çıkarma. E, senin e, şaheserindir bu demişti. E, onun için bu resmi göstermeyi doğru bulduğum için bu resmi size yan, yansıtmak istedik. Belki e, birkaç kareyi de göstermekte yarar görüyorum. E, resim sanatı e, bizim Türk Edebiyatı'nda E, çok az edebiyatçının hem resim hem şiir hem de yazarlık yaptığını biz biliriz. İşte onlardan bir tanesi olarak belki de e, bizim böylesi güzel çalışmalardan örnekler veririz. Bu sağ taraftaki mavi secde tablomuzdur. E, yeri gelmişken onu da ifade etmiş olalım. E, yine çok önemli resimlerden bir iki tanesini daha göstermekte yarar var. Bu resimler hakikaten önemli, çözümlemesi, üzerinde durulması, tartışılması, felsefi temellendirmesi e, yapılması lazım. Bunlar çok özel ve özgün çalışmalardır. E, sürrealist e, yolculuğumuzu e, özel, özellikle üzerinde durduğumuz e, seçkilerden oluşuyor bu katalog. Umuyorum e, böyle bir kitapla da sizlere e, ses verdiğimi e, ve e, kabul görmesini temenni ediyorum. E, esenlikler diliyorum.